Prime Basketbol Ligi'nde günün sıradaki mücadelesi. Ankara Basketbol Yeni Ufuklar mücadelesiyle birlikteyiz. İki ekibe de başarılar dileyelim. Keyifli, centilmence bir mücadele olması dileğiyle. Bugün sahada turuncu formasıyla izliyoruz Yeni Ufuklar takımını. Ankara Basketbol'u sahada siyah formasıyla izleyeceğiz. Her iki ekibe bir kez daha başarılar dileyelim. Karşılaşmadaki ilk sayılar Ankara Basketbol takımından geldi. 2-0'lık üstünlüğü var. 9 dakika 20 saniye kala. Şimdi içeriği zorladı Barış. Atışını gerçekleştirdi. Savunma ribandını almaya başarıyor Yeni Ufuklar takımı. Alptu pasını verdi şimdi Mehmet Dağlı'ya. Mehmet Kaan Dağlı tepeye bıraktı. Bir kez daha Alptu. Rakibi yaralandı, tuttu, pasını aktardı. Mehmet içeriği zorlamak istedi. Bir kez daha tepeye doğru son 5 saniye. Alp içeriye devrildi. Turnikeye gitti. Sayıyı bulamıyor. Savunma ribandı Barış Yıldırım'da kaldı kaptan. Ribandı almaya başarmıştı. Emirhan Öztaş. Emirhan pasını aktardı. 3 sayılık atış. Çemberden döndü. Savunma ribandı Mehmet Kaan Dağlı'da. Mehmet turnikeye gitti. Sayıyı bulmaya başardı. Yeni Ufuklar karşılaşmadaki ilk sayılarını kaptanıyla buluyor. Topu şimdi kenardan oyuna sokuyor Ankara Basketbol. Enes Arpacı tepeye bıraktı. Barış 3 sayılık atış. Barış Yıldırım kaptan sayıyı bulamadı. Savunma ribandını almaya başardı Yeni Ufuklar takımı. Top Ankara Basketbol takımında. Bir top kaybı geldi Alptuğ Şanver'den. Barış kaptan topu şimdi oyuna soktu Enes Arpacı. Düzeltelim, Emirhan Öztaş. Şimdi pası kaptana, Barış içeriye devrildi. Atış sırasında faul, 2 serbest atış kullanacak kaptan Barış. Barış Yıldırım serbest atış çizgisinde.
İlk atışını gerçekleştirdi. Kaptan sayıya çevirmeyi başardı. İkinci ve son serbest atışını kullanıyor Barış. Barış Yıldırım ikinci serbest atışı çemberden döndü. Savunma ribandını almaya başardı. Rüzgar Naim. Şimdi bırakıldı kaptana Mehmet Kaan. Mehmet Kaan Dağlı pasını verdi. Rüzgar Naim o bölgede araya girmeye başaran isim Enes olmuştu. Top bir kez daha Yeni Ufuklar takımında 11 saniyelik hücum fırsatları var. Tepede Alptuğ. Alptuğ Şanver. Pası Mehmet Kaan 3 saniye, 2 saniye atışını gerçekleştirdi. İsabeti bulamadı Alptuğ. Şimdi Ankara Basketbol hücumu izliyoruz. Atış sırasında faul. İki serbest atış kullanacak Yavuz Selim. Yavuz ilk serbest atışını sayıya çevirdi. 4-2. Yavuz Selim ikinci ve son serbest atış çemberden döndü. Hücum ribandı Barış. Şimdi Yavuz. Yeni bir 14 saniyelik hücum kazandı Ankara Basketbol. Barış Yıldırım hatalı yürüme kararı. Top kaybı var Ankara Basketbol Ligi'nde. Kaptan Mehmet Kaan Dağlı. Mehmet. Karşısında Arda kalmıştı. Pasını verdi. Rüzgar Emin. Pası isabeti bulamadı derken bir top kaybı da Ankara Basketbol'da. Alptuğ pasını bıraktı şimdi. Yiğit Yıldırım bir top kaybı da ondan, üst üste top kayıpları var mücadelede. Kaptan Barış atışı isabetli olmadı ama iki serbest atış kazandırdı. Serbest atış çizgisinde bir kez daha Kaptan Barış Yıldırım. Barış ilk atışını gerçekleştirdi. Sayıyı bulmaya başardı Barış Yıldırım. 5-2. İkinci ve son serbest atış. Atışını gerçekleştirdi kaptan. Bunu sayıya çevirmedi, bir kez daha hücum ribandını aldı Ankara Basketbol. Arda Yıldırım. Arda şimdi pası boyalı alana, içeriye devrildi Yavuz. Sayıyı bulmaya başardı. Yavuz Selim'in sayıları 7-2.
Alptuğ Arda kaldı karşısına, pasını aktardı. Şimdi içeriye devriliyor Yiğit. Ters 12'ye gitti. Sayıyı bulmaya başardı Yiğit Yıldırım. Emirhan Öztaş. Emirhan içeriye gitti. Turnikeyi bıraktı. Kendi ribandını alamadı. Top dışarıya çıktı. Boğaç topu şimdi oyuna soktu Mehmet Kaan Dağlı. Kaptan topu karşı alana getirdi Mehmet. Pasını da verdi. O bölgede bir top kaybı var. Şimdi hızlı hücum fırsatı. Emirhan Öztaş. Emirhan. Boğaç araya girdi. Top Ankara Basketbol'da. Bir oyuncu değişikliği var Ankara Basketbol takımında. Kenara gelen isim Enes Arpacı oldu. Boğaç topu çalmaya başardı ama son müdahale kimden diye bakıyorum. Top Yeni Ufuklar takımında. Boğaç'ın pası. Kaptan Mehmet Kaan Dağlı tepede oyun kurmak istiyor. Pasını da verdi Alp. Atışını gerçekleştirdi. Top çemberden döndü. Hücum ribandı. Şimdi Yiğit Yıldırım atışını gerçekleştiremedi. Topu kaptan Barış çalmaya başardı. Barış Yıldırım bir kez daha atışını gönderdi. Çemberden döndü Yavuz Selim. Hücum ribandını almaya başardı Yavuz. Pot altından şimdi topu oyuna soktu Ankara Basketbol takımı. Kaptan Barış Yıldırım. Barış içeriye devrildi atışı. Top Yeni Ufuklar takımında, faul beklentisi de vardı. Mücadele devam etti. Bir oyuncu değişikliği de şimdi Yeni Ufuklar takımında gerçekleşti. 24 numaralı oyuncu Işık Küçük oyuna dahil oluyor. Mehmet pasını verdi Yiğit'e doğru. Yiğit Yıldırım. Top bir kez daha Yeni Ufuklar takımında. Boğaç topu kenardan oyuna sokacak şimdi. Yiğit. Ayak çizgi mi diye baktım. Faul kararı çıktı. Top Yeni Ufuklar takımında.
14 saniyelik yeni bir hücum fırsatı yakaladı turuncu formalılar. Alptuğ içeriye devrildi. Pası tepeye doğru. Kaptan Mehmet Kaan Dağlı. Mehmet. İyi savunmayı izledik o noktada Arda Yıldırım'dan. Şimdi hızlı hücum. Yavuz Selim turnikeye gitti. Sayıyı bulmaya başardı. Arda'nın kazandığı topta sayıyı Yavuz buldu. Skor 9-4. Yiğit Yıldırım çok adamla geldi Yeni Ufuklar. Tepeye doğru bir pas Yiğit. Orta mesafeli atışı. Çemberden döndü. Savunma ribandı Emirhan Öztaş. Pasını verdi kaptana Barış. Devrildi atışı. Atış sırasında faul. İki serbest atış kullanacak kaptan. Serbest atış çizgisine Barış Yıldırım. İlk atışını sayıya çevirdi kaptan. Mücadelede çift hanelere ulaşıyor Ankara Basketbol. Barış. İkinci ve son serbest atış kullandı. Bunda sayıya çevirdi kaptan. Mola geliyor. Molaya girerken 11-4'lük üstünlüğü var Ankara Basketbol'un. Molanın sonrasında görüşmek üzere.